Buranın sadece bir okul olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Şimdi telefonu yan çevirin ve burayı hep beraber keşfedelim.
İmam Hatip öğrencisinden kaleci olmaz diyorlar. Neden olmasın?
Ve bu okulda kendimi ayrıcalıklı hissediyorum.
Avrupa'ya gittim, Teknofest'te dereceye katıldım. Bunu bu okul sağladı bana.
Ben de kaligrafi hat sanatı eğitimi alıyorum burada.
Doğu Anadolu bölgesinin ilk proje okuluna hoş geldiniz.
Dini bilimlerin yanında pozitif bilimlerin, sosyal bilimlerin de var olduğu, sosyalleşebileceğimiz, yani dünyadan aslında kopmuyoruz, yani soyutlaşmıyoruz. Manevileşmek dediğimiz şey burada dünyadan kopmak ve soyutlaşmak değil. Edebi projelerin sayısının fazla olması beni bu okula bağlayan bir faktör. Bu akademik alandaki gelişimimin sosyal beceriye dönüşmesi açısından çok önemli.
Burası bizim akademik anlamda kendimizi geliştirdiğimiz bir okul dışında yeteneklerimizi keşfetmemizi sağlayıp kafamızı dağıttığımız ortamlar da sağlıyor. Mesela şu an arkadaşlarımız burada bize robotik kodlama anlamında önemli projelere katılıyorlar.
Okulumuzda kültür ve sanat etkinlikleri sadece söylemden ibaret kalmıyor. Burada gördüğünüz bütün eserleri zaten öğrenci arkadaşlarımızla birlikte gerçekleştiriyoruz. Sanatın ve kültürün tüm heyecanını, tüm o hissettirdiği maneviyatı dolu dolu yaşıyoruz.
Burası hem Erzincan'ın hem de Türkiye'de tarih yazacak sporcuların yetiştiği bir okulun spor salonu. Bocce, masa tenisi, handbol, karateden ikinciliğimiz ve birinciliğimiz, bunlar gibi dereceler çıkmıştır.
Okulumuz proje okulu olması hasebiyle civar illerden gelen öğrencilere de biz ev sahipliği yapmaktayız. Danışma kurulumuz var. Okulumuzun akademisyen velileriyle, STK temsilcileriyle daha nasıl başarılı olabilmeli araştırıyoruz. TYT'de Türkiye birincisi çıkardı. İlk bine, ilk 5000'e, ilk 10.000'e her yıl giren öğrencilerimiz var. Öğrenciye fen ilimlerini de, teknolojiyi de, bilimi de veriyoruz. Sporu, sanatı, kültürü de veriyoruz. Ve öğrenci çift kanat oluyor.